Evet çocuklar merhaba. Beşinci sınıf beşinci ünitemiz bitti. Şimdi üniteyle ilgili konu kazanım sorularını çözmeye başlıyoruz. Atölyem sayfa yüz on biri açmanızı rica ediyorum. Evet, yukarıdaki uçak aşağıdaki pankartlardan doğru bilgi yazanları tekrar takarak havalanacaktır. Doğru bilgi verilen pankartlara ve yanlış bilgi veren pankartlara işaretler koyarak yardımcı olunuz diyor. Üretim, dağıtım ve tüketimi geliştirmek için çıkan yeni fikirler ülke ekonomisine katkı sağlar. Doğru mu? Evet, doğru. Üretim, dağıtım ve tüketimi geliştirmek için çıkan tüm yeni fikirler, güzel fikirler ekonomiye katkı sağlar. Girişimci insanlar risk almadan çalışır. Yanlış. Girişimci insan risk alır ve e, çabalar. Ülkemizde ilk uçak fabrikasının kurulması tüketim alanında yapılan çalışmalara örnektir. Hayır, yanlış. İlk uçak fabrikası üretim alanında yapılan bir çalışmadır. Yeni fikirler, yeni iş imkanları ortaya çıkaracağı için işçi ihtiyacı ortaya çıkaracaktır. Evet, doğru. Yeni iş imkanı demek, yeni işçi demek. Girişimci insanlar coğrafi özelliklere dikkat etmelidir. Evet. Örnek veriyorum. Doğu Anadolu bölgesinde gidip turizmle ilgili bir acente açamazsın. Ya da Akdeniz bölgesine gidip buğday açmamak lazım. İç Anadolu bölgesinde buğday, Doğu Karadeniz'de de çay fabrikası açabilirsin. O yüzden coğrafi özellikler önemli. Çeşitli araştırmalar yaparak yeni iş kollarının açılmasını sağlayan kişiler, evet, yeni iş imkanları sağlar girişimci insanlardır. Evet çocuklar, cevabımız bu şekilde. Devam ediyoruz. Sayfa yüz on iki. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi ya da hangileri girişimci bir insanın özelliklerine sahiptir? Etrafımı çok iyi gözlemlerim, güncel gelişmeleri hep takip ederim. Evet, bu bir girişimci insan özelliğidir. Ben de kafama koyduğum bir şey varsa onu yapmak için uğraşırım. Basit meseleler beni yolumdan alıkoyamaz. Girişimci. Ne yapıyorlar? Çabalıyorlar, kararlılar, idealistler ve güncel bilgileri takip ediyorlar. Ben babamın sözünü dinlerim. O zaten benim işlerimi hep halleder. Alperen ne yapıyor aslında? E, kendi söyle, kendi düşüncelerine değil, babaları, babasının düşüncesine göre e, hayatını şekillendiriyor. O yüzden Mert ve Serhat doğru cevap. Babamın işleri şu sıralar kötü durumda. Fabrikada telefon üretiyorlar. Ancak üretilen telefonlara çok fazla ilgi yok diyor. Telefon fabrikasının sahibi aşağıdakilerden hangisini yaparsa satışları tekrar yükseltebilir. Tuşlu telefon üretimi yaparsa müşterilerin isteklerini göz ardı etmek olumlu bir özellik değil. Tuşlu telefon olması da yine telefonun satışını etkileyen önemli bir unsur değildir. Teknolojik gelişmeleri takip ederse, daha fazla işçi çalıştırırsa. Babasının işlerinin kötü olması sanırım babasının biraz güncel bilgileri takip etmemesiyle ilişkili. O yüzden teknolojik gelişmeleri takip etmesi önemli.
Nuri Demirağ, Türkiye'de uçak fabrikasının kuruluşu ve paraşüt üretimi gibi ilkeleri, e, ilkleri gerçekleştirmiştir. O demiryolu yapımı yanında büyük inşaat projeleri de gerçekleştirmiştir diyor. Nuri Demirağ öncelikle hangi alanda girişimcilik yapıyor? Tabii ki de ulaşım alanında, uçak dediği için. Bakalım, girişimci bir insan kendisine gelen tekliflerden hangisini uygulamaya koyar? Antalya kıyılarında seracılık doğru, mantıklı bir karar. Aydın ilinde çay fabrikası hayır. Rize çay fabrikası olması gerekir. Konya çevresi kerestecilik hayır. Karadeniz çevresinde olması gerekir. Bursa'da taş kömür işletmesi hayır. Taş kömürü Zonguldak Bartın çevresinde vardır. O yüzden cevap Adana. İyi bir girişimci insan Türkiye haritasının numaralandırılarak gösterilen alanların hangisi çay fabrikası kurmayı sağlar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki numara Doğu Karadeniz Rize çay fabrikasının olması gereken, kurulması gereken yerdir. Rize. Geçiyorum. Girişimci insanlar için hangisi ya da hangileri söylenebilir? Yeni fikirler üretirler, hayatı kolaylaştırırlar, ülke ekonomisine katkıda bulunurlar. Üçü de doğrudur çünkü girişimci bir insan yeni fikir üreten güncel kişilerdir. Hayatı kolaylaştırırlar. Neden? Yeni fikirlerle birlikte hayatını daha da güzel bir şekilde yönlendirirler. Ülke ekonomisine katkıda sağlarlar. Sadece kendi ekonomilerini değil, ülke ekonomilerinde ön plandadır onlar için. O yüzden cevap Denizli. Teşekkür ediyorum. Soru yüz on bir yüz on iki sayfa çözümümüz bu şekilde.